Merhaba arkadaşlar, bugün kart açılım videosu yapıyorum. Bakın burada kartlarım var. Böyle efsane 10 yaşında kartları. Açmaya başlıyorum. İlk alanlar ben biraz açtım burada. Böyle Maradona çıktı, Pele, Kane bakın. Daha önce kartlarımı paylaşmıştım. Yorumlara yazanlar olmuştu. Maşallah diye onlara da kalp bıraktım. Onlara da teşekkür ediyorum. Açıyorum. Açamadım. Açtım. Arkadaşlar ben sadece iki tane kart açacağım. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Minson'la mesela çıktı. Bakın. Böyle. Bir de bu. Ayça geldi kardeşim. Bunları da koyuyoruz arkadaşlar. Bakın yeni seri kartları. Bende eski serisi var. Bir tane daha açıyorum. Bakın taktiğiyle açıyorum. Gel Ayça sen de. Kardeşim. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu açıyoruz. Açtım. Bakın ne çıkacak. Yine aynısı çıktı arkadaşlar. Bakın. Minson. Arkadaşlar ben çıktım. Bir tane Pele çıktı. Maradona çıktı. Messi çıktı.
Ayça çığlık atma, gel hadi. Gel.
Neyse. Hadi bir tane daha açtım. Ne çıktı? Sterling Hakimi. Bakın arkadaşlar. Hakim mi? Evet. Hakimi ile Sterling. Neyse bunu yırtalım. Koyalım buraya. Ha, düştü. Arkadaşlar ben kutudan alıyorum içinden. Bakın. Burada bir sürü var. Kırtasiyeden aldım. <laughs> Konuşuyor işte. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne çıktı? Valverde ile Benzema çıktı arkadaşlar. Bakın. Valverde pardon. Bakın Benzema. Valverde. Valla şu ana kadar arkadaşlar güzel kartlar çıktı. Hakimi tek çıktı mesela. Aa, bu öyle açılmıyor. Açtım bunu da. Bak ne çıkacak? Neymar bekliyorum. Aynısı Valverde. Benzema. Neyse arkadaşlar. Şimdi son açışım bu arkadaşlar. Devamını gelmesini istiyorsanız like atın. En fazla 100 like bekliyorum videoyu. Son kart arkadaşlar. Pedri çıktı. Pedri ile canavarım ne okuyamadım. Bunu tanımıyorum. Bir de Pedri. Arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız dedim az önce, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.